Günaydın büyük şehir. Bu sabah gözümüzü gece yağan sürpriz kara açtık. Şehir sakinleri kar bu gece erimeden önce onun keyfini çıkarıyor. Ben hava durumu sunucunuz Ronald Federman. Şehir sakinleriyle karşılıklı konuşmak için buradayım. Sen minik çocuk, sürpriz kar hakkında ne düşünüyorsun? Güçlü bir bebekten güçlü sözcükler.
Vay canına, şampiyonlar gibi karşıladın dostum. 14. kez oynamaya hazır mısın?
Olabilir. Veya bu kez birlikte oynarız. Aynı takımda.
Harika fikir. Senin lise seviyende okuyabilen beynin ve benim güçlü kolum sayesinde gelmiş geçmiş en iyi takım oluruz.
Kendimize rakip bulmamız yeterli. Bakalım robot uşağı oynamayı öğretebilecek miyim? Aa! Vasquez, beni kurtardın. Korumaların bir tanesisin.
Seni korumak benim görevim Usta Remi.
İşte bu. Vasquez, bizimle kartopu savaşı yap.
Hayır.
Aa, harika fikir Cricket. Vasquez, bizimle oyna lütfen.
Hayır.
Savaş bizimle.
Yapamam. Usta Remi'nin korumasıyım. En yumuşak kar topuyla bile olsa ona herhangi bir şekilde zarar vermek görev ihlalidir.
Remi, konuşalım mı?
Tamam.
Vasquez'i oynamaya nasıl ikna edeceğimizi buldum. Koruman olduğu sürece minik bedenini korumak zorunda değil mi? Öyleyse kov onu.
Ne?
Şşş, onu geçici olarak kov. Kartopu savaşı yapmaya yetecek kadar. Sonra yeniden işe al, tamam mı?
Bu çok mantıklı. Ona iyi haberi vereceğim.
Ver canım dostum.
Vasquez, Vasquez, kovuldun.
Ne? Ne?
Vasquez, sorun yok. Kartopu savaşı bitince yeniden işe alacağım.
İyi bir oyun olursa.
Evet, iyi bir oyun olsun. Kendini tutma sakın, duydun mu?
Evet Usta Remi, seni çok iyi duydum.
Yaşasın!
Size 10 saniye öncelik tanıyorum.
<laughs> 2'ye karşı 1. Onu lime lime edeceğiz.
La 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 la.
<laughs>
Usta Remi iyi bir oyun istiyorsa ona iyi bir oyun yaşatacağım.
Gökyüzünden beklenmedik bir biçimde doğanın pamukları yağdı. Çok harika değil mi?
Kesinlikle Tilly kızım.
Son dokunuşu yapıyorum. İşte.
Çok güzel oldu Till. Onun ismi ne?
Onun ismi Margaret.
Beğendim.
Yapılacak listesi yaptım. Kardan yapıl, eri ve son.
Ne? Peki ya ikisi arasındakiler?
Kardan insanlar için zaman hızlı akar. O bir muz. Masadayken yeşil, eline alınca kahverengi. Zaman.
Vay canına, hayır hayır hayır. Bu iç karartıcıydı. Margaret çok şey kaçıracak.
Ah, damlıyor.
Tilly, Margaret'ın hayatı tek bir günlükse dolu dolu geçmesini sağlayalım. Hareketli.
Aslında olur.
Şu listeyi bana ver hadi. Ona hayatının en güzel son ilk gününü geçirteceğiz. Gidelim.
Tamam. Bu 1, 2, 3 ve işte artık hazırız. Pekala, gözün Vasquez'in üstünde olsun.
Heh. Yanlış gördüm. Aa!
Cricket iyi misin?
Oh.
Vasquez mi? Nerede bu?
Remi, hayati organlarını koru.
Yapamam, çok fazlalar kilodumun içine giriyor Cricket.
Tamam dostum, dayan. Bir fikrim var. <laughs> Vasquez, mola. <laughs> Kandırdım.
Cricket şurada.
Ha, kandırdık Vasquez.
Aa.
Nine?
Şapşallar.
Öyleyse nerede o?
Burada.
Hey Karco. Peki ya nine?
Üşüyen yok değil mi?
Hey Bill, yardım eder misin? Bu Margaret.
Aa, merhaba Margaret.
O şeye dönüşmeden önce dolu dolu yaşamalı. Suya. Margaret'ın deneyim listesinin ilk sırasında aşık olmak yer alıyor. Onu öpmelisin.
Gayet mantıklı. Margaret, seni seviyorum.
Ay ne tatlı. Tamam, sıradaki. Hay aksi. Hey Bill, Margaret'ı terk etmelisin.
Üzgünüm Margaret. Bence başkalarıyla görüşmeliyiz.
Aa, olamaz, olamaz.
Hayır, hayır, hayır.
Bill, hadi ama.
<laughs> Ne zalimsin baba. Zalimsin.
Daha önüne ne fırsatlar çıkacak. Burada deneyim konuşuyor. Yola devam.
Ama daha kutularca dondurma yiyecek babamın eşyalarını yakacaktık.
Zaman yok. Margaret yumuşamaya başlıyor. İşi bitiyor. Sıradaki hayvanat bahçesi. Kutup ayısı görmeye kim hazır?
Biz.
Kutup ayısı gösterisinin başlamasına 5 dakika.
Eğlenceliydi.
Ha? İyi de kutup ayıları.
Onlar ayı ve beyaz öğrendi bile. Zaman dar ve yapacak çok şey var. Sırada Kaykay Parkı. Margaret kaykay hoplatacak. Woo! Yeterince iyi. Margaret'ın ilk filmi.
Çok yakında sinemalarda.
Bu kadarı yeterli. Listeyi bir an önce bitirmeliyiz.
Ona neler oluyor böyle?
Cricket, saatlerdir koşuyoruz. Nefeslenmek için dursak ya.
Olur, tamam. Vasquez'le iyice arayı açtık sonuçta. Birazcık.
Birazcık uzanalım.
Ha dostum, duyuyor musun? Kalbim güm güm atıyor.
Evet, benimki de.
İnanmıyorum. Remi kaç! Ha!
Otomatik pilot devrede.
Karzuka.
Affedersiniz.
Vasquez, işe alındın. Dur lütfen.
Duydun mu dostum? Seni geri istiyor. Her şey normale dönebilir.
Görmüyor musun? Biziz. Vasquez, bizi duymuyor musun?
Vasquez böcekleri ezer.
Zıvanadan çıktı.
Olamaz, bir canavar yarattı.
Merhaba Vasquez.
Gerçekten mi? Burada yürüyoruz. Vay canına, filmdeki gibi.
Aradığım kişiler değilsiniz.
Sen de kardan insan arkadaşım için sipariş ettiğim pizza değilsin. Şimdi izninle kahve hoşuna gitmiş mi Til?
Korkarım ki Margaret buzlaşa dönüşüyor. Hoşça kal Vasquez.
Şimdi ne yapacağız?
Vasquez'i durdurmanın tek yolu Kartopu Savaşı'nda galip gelmek.
Tamam, yapılacak çok iş var. Margaret'ın pizza partisi ne durumda?
Son dilim üstünde çalışıyoruz. Anne, daha fazla dayanabileceğini sanmıyorum. Aa! Anne, işler çığırından çıkıyor.
Hey, işte buradasın. Listede sırada mekanik boğaya binme var. Sonra dondurma yiyip dağa tırmanacak.
Anne, sen iyi misin?
Bir saniye. Ve konser vereceğiz. Ben vokalist olacağım. Sen de tep çalabilirsin.
Anne.
Sonra tap dansı kursuna gideriz. Aa, sorun değil. O iyi. Karları tekrar bir araya getirdik mi Margaret düzelir ve listedeki bir sonraki aktiviteye geçebiliriz.
Biraz konuşabilir miyiz?
Yağsız süt, buzlu.
Tam benim sevdiğim. Anne, Margaret'ı bu halde görmenin zor olduğunu biliyorum. O perişan bir halde. Ama kardan insanlar her zaman erir. Senin canını sıkan başka bir şey var gibi.
Ay kızıma da bakın. Bir yetişkin gibi konuşmaya başladın bile. Margaret'ın hayatının hızlı akışını görmek bana hapisteyken seninle geçiremediğim zamanları düşündürdü sanırım. Ve senin yanında olmadığımda kaçırdığım onca şeyi. Öyle hızlı büyüyorsun ki. <laughs> Yine de hala bir çocuksun tabii.
Anne, önemli olan şu an yaşadığımız güzel anların tadını çıkarmak. Margaret'ın hayatı bir günlük olabilir. Bizimse önümüzde birlikte geçecek koca bir ömür var.
Ay tatlım, seni seviyorum. Margaret'ın listesini böylesine aceleye getirdiğim için üzgünüm. Eridiğini görmek istemiyordum çünkü.
Erimek zorunda olmayabilir. Harika bir karlı gündü.
Demek yuvaya dönmüşler. Hedef bulundu. Ne?
Şapşal.
Çok ayıp.
Bu durumda...
Bizi görememen için giysilerimizi çıkardık ve vücut ısımızı düşürmek için karın içine gizlendik.
Çünkü biz zekiyiz.
Ve artık işin bitti.
Ha?
Aa, evet.
Evet. <laughs>
Sonunda bitti. Kazandık. Remi, aa,
Raket.
Kaç!
Vasquez dur!
Vasquez böcekleri ezer.
İyi, kazanamayacaksam ben de kaybederim.
Ha?
Bu buna bir son verecekse yap hadi. Bitirelim şunu.
Ha? Ne?
İyi bir oyun istedim. Şimdi istediğimi yerine getir. Hadi buradayım.
Vasquez böcekleri ezer. Vasquez böcek... Usta Remi? Oh.
Ha.
Aa, Usta Remi, ne yaptım ben?
Vasquez döndün.
Aa, beni affedebilecek misin?
Affettim bile. Vasquez tekrar korumam olur musun?
Evet, evet. Binlerce kez evet.
Vay canına, sevgi her şeyden üstün. Ha, hey, ne yapıyorsun sen?
Nineyi yem olarak kullanmanın bedeli.